Kaybeden çay.
Çok iyi.
Ne çekiyor?
Geçen
Araba geliyor.
Neyse ben iyi çıkmıyorum ya.
Seni çekmeyeceğim zaten. Ben şu an video başlatacağım da. Tamam. Şimdi. Herkese yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Aslında bu akşam bir video başlatma fikrim, planım yoktu. Ee, son anda böyle hadi dışarıda yiyelim diye karar verdik. Annemle teyzem, e, Serhan abim, Badiş, Arya'nın bale gösterisindeler. Biz de işten çıktık. Arhan evdeydi. Onu aldık. Şöyle dedik ki bir yemek yiyelim. Burayı size göstermek istedim. Hamburgerleri inanılmaz lezzetli. Yani yakınlardaysanız e, Yaşam Vadisi'nin karşısında kalıyor. Bir Karadağ mıydı? Yurt dışında bir yerde. Bir Karaköy'de, bir de burada varmış şubeleri. Yani toplam üç şubeleri var. Bizim bu kadar yakınımızda olması açıkçası ne kadar güzel oldu onu tartışırız. Çünkü tam kilo verme sürecindeydim. beş kilo verdim. Ee, bununla alakalı hani ne yaptım, nasıl yaptım, neler yapıyorum, işte e, nereye gidiyorum vesaire şeklinde sorularınız varsa onları içeren bir video ekstra daha sonradan gelir. Ama şimdi konumuz e, teyzeme hediye bakmaya gidiyoruz. Çünkü bugün günlerden yirmi beş mi? yirmi beş Haziran galiba. yirmi dokuzunda teyzemin doğum günü var. Hem de e, Faik'ciğimin bir tane gömleği vardı. Onu vermiştik terziye daraltması için.
Akbatı'ya gidiyoruz. Çünkü oradaki şubesi e, biz bunu yaparız dedi. Çünkü biz internetten almıştık. E, Nautica mağazasından aldık. İşbirliği, reklam vesaire değil. E, Faik'cim kendi aldı. Daha sonra e, normalde internetten alınanlarda ücret dahilinde sanırım yapıyorlar. Ama işte orayı aradım ya da kendim geçerken sormuştum. Bir gömleğimiz var, işte e, tadilat yaptırmak istiyoruz. Ücretini öğrenebilir miyim dediğim zaman getirin biz hallederiz dediler ve o yüzden o tarafa götürmüştük tekrar. Şimdi gömlek aslında perşembe günü hazır oldu ama biz müsait değildik, işte düğüne gittik vesaire. Anca bugün gidebiliyoruz. Bugün günlerden çarşamba, söylemiş miydim çarşamba olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi size keyifli seyirler diliyorum. Şimdi böyle bir yine mağaza turu yaparız. Daha sonra hediyemize bakarız. Gömleği alırız. Ondan sonra videomuz yine spontane bir şekilde devam edecek. E, dokuz altı çalışan bir anne olarak hem kızım var hem bir bebeğim var yani. üç buçuk yaşında. Bunun haricinde e, kalabalık bir ailede yaşıyorum. Dediğim gibi bunun haricinde dokuz altı mesaili çalışıyorum ve bunları da göz önünde bulundurarak burada olmamı destekleyenlerinize çok çok teşekkür ederim. Yani en yakınlarım bunu yapmıyorlarken e, burada hiç tanımadığım insanlardan destek görmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Şimdi videoyu durdurup aşağıda abone ol tuşuna basabilirsiniz eğer kanalıma abone değilseniz. Ve videomu beğenirseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Videonun sonuna kalmasın. E, ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Şimdi geldik, arabamızı park ettik. Bir saniye, neresi burası? bir D beş. Bulabilecek miyiz buradan? Ya bunun farklı farklı geçişleri var ya. Sergil Ostro'nun orada işte. Tamam. Şimdi geldik, arabamızı park ettik. Sence bu sefer de yine Nautica'yı arayacak mıyız böyle üç beş saat? Asla bulamıyoruz mağazanın yerini. Şimdi bir X-ray'den geçelim. Devam edeceğiz. Şimdi Boyner'e geldik arkadaşlar. Şöyle şu ayakkabıyı beğendik. Ondan sonra bir de Adidas'tan bir tane model beğendik. Benim burada da vardı bir beğendiğim bir şey. Şu anda başka göremiyorum burada. Ee, diğer beğendiğimizi de göstereyim size ama diğer tarafta kaldı sanırım. Bir o tarafa doğru gideyim. Şu an depodan getiriyorlar. Bir tanesini seçtik. Depodan gelmesini bekliyoruz. Bakayım, gideyim oraya doğru. Ay, bu arada bir saniye. Kaç? altı bin lira olmuş. Hala en sevdiğim, en beğendiğim, rahatlık anlamında da en rahat spor ayakkabı bunlar olabilirler. Gerçekten çok memnunum. Ama işte biraz çabuk deforme oluyor eskiye göre tabii ki.
Tabii depoya götürdükleri için şu anda yok. Şu olabilir ama yok. Bunun üstü tüy to- toz topluyor. Alternatifler arasında şu da vardı. Bu arada buradaki ürünlerin fiyatları yazmıyor. Görevliye sorduk biz de. Ay yeşil varmış. Özellikle beyaz istediği için beyaz spor ayakkabı baktık. Mesela şu da çok şık ve rahat bir modele benziyor. Hafifçecik çünkü. Aynı şekilde şu da hafifçecik. Yani ben alsam mesela şu an bunları alabilirim yürüyüş için. Bunun fiyatı mesela üç bin beş yüz elli liraymış. Çok aman aman uçuk fiyatlar değiller bu arada. Evet, şimdi gelsin bakalım bizim seçtiğimiz. Ha şey, boru varmış. Bakın şunun grisini seçtik. Ama böyle değil bizimkinin üstü. Aynısı değil. Gelsin bakalım. Bu arada spora başlamak istiyorum. Şöyle spor üstlerinden de baktım ama açıkçası bana fiyatı biraz pahalı geldi. iki bin yedi yüz. Ee, bir şeye bakacağım. Milla'ya bakacağım. Bakın mesela bunun modeli bu şekilde. Bu ne kadarmış? iki bin üç yüzmüş. Sanırım geldi bizim ürünümüz. Bir ön tarafa gideyim bakayım. Bakın bizim karar verdiğimiz model de bu şekilde. Günlük, rahat ve şık görünüyor.
Ne vereyim?
Şimdi kızlar, ellerinizi açın, gözlerinizi kapatın.
Sana ne vereyim? Ben alıyorum. Tamam. Ee, Arya'nın hediyesi bende. E açma gözlerini, açma. Açma, açma, açma. Hala açma, açma.
Ne bu?
Açma, özel bir şey. Yeni çıktı bu böyle, tamam mı? Bence çok seveceksin. Açma Bade, sen de açma. Üç tane al, açma, açma. Açma gözlerini diyorum sana.
<laughs>
Üç, iki, bir, sıfır açabilirsiniz. Yeni çikolata.
Hadi açın bakalım neler çıkacak.
Evet, koca yılı ve maşalı.
Evet.
Evet, evet.
<laughs> Arya'dan A S M R.
Abi yeni çıkan çikolatalardan.
Ay nerede?
Yapma. Ben de isterim.
Hayır sen yok.
<laughs>
<laughs>
Ay bana.
Bunlar açıyor.
Sana biz kesin çikolata aldık sana ya.
Vay vay.
Hadi açalım bakalım.
<laughs> yüzde doksan sekiz kakao.
Hangisini açacaksın anneciğim? Hadi aç bakalım. Ne çıktı Arya'ya?
Şu şu. Ayının yatağı galiba.
Ha.
Hayır ayıcık.
Hadi bakalım Badiş aç annem.
Bak böyle resim
Onu.
Onu mu açalım?
yapıştırıyor. Bunun içine yatıracaksın galiba.
Hadi ver açayım. Ops.
Milföyleri şey mi toplayacaksın? Evet.
İlk önce bu. Bu çok sert değil mi?
Oo. Hani bana, hani bana? Şimdi acı size.
Hadi bakalım aç. Ay ben de yalnız çocuklardan daha heyecanlıyım.
Oo!
Kurt mu çıktı?
Anne hayır bak tavşan.
Tavşan mı çıktı?
Evet.
Ya.
Öptüm böyle parmağımı böyle oynatıyor. Uyuyorum hala.
<laughs> Bakayım.
Bir anda böyle öpüyorum böyle oynatıyor parmağını. <laughs> Ya yiyeceğim seni ya.
Yavrum benim, gitsene uzak oradasın.
Kızımın şansına bu çıktı.
Evet.
Ne oldu buraya ufak
<laughs> Arya'mınki de bu şekilde.
Sırtını kaşıyım mı?
Neymiş bu?
Neyse abla bu.
Kartlar.
Sırtını kaşıyım mı?
Evet, bu böyle buradan çıkıyor. Böyle kesiliyor ama bunu böyle şey yapıyorsun, sonra arkasını çeviriyorsun, sonra eşlerini bulmaya çalışıyorsun.
Hmm.
Bu da böyle süs işte.
Dur şimdi çok kıpırdadın ve çok yakınımdasın. Herkese günaydınlar. Ben günü temizlikle başlatıyorum. Önce Badiş'in çamaşırlarını yıkayacağım. Bakın böyle çok kirli çorapları var. Resmen ayakkabılarını çıkarıp çorapla geziyor çocuğum. Ee, bakın beyaz çorapları hep böyle olmuş. Şu leke çıkarıcısını sizinle daha önce paylaşmıştım. Gerçekten mükemmel bir ürün. Şimdi tekrar e, sıcak suda bunu çözdürüp daha sonra içine bu kirli çamaşırlarını ekleyeceğim. Biraz bekleteceğim. O şekilde çalıştıracağım. Linkini de sizin için tekrar bırakıyorum.
Selam arkadaşlar, yepyeni bir günden. Aslında çok farklı devam edecektim bugüne ama maalesef ki elektriklerimiz gitti. Sabahtan hiçbir iş yapamadım. Sadece şöyle badenin çamaşırlarını suya basmış oldum. Şöyle göstereyim mi? İçinde e, Instagram'da paylaştım, beni oradan görmüşsünüzdür. Görenleriniz vardır diyeyim. E, çorapların altları simsiyahtı. Bakın şimdi burada da aynı şekilde şöyle. E, bunları şimdi böyle ufak tefek çitileyip makineye atacağım. Sabahtan beridir burada suyun içinde bekliyorlar. Şöyle hafif hafif böyle çitileyip makineye atacağım. Daha sonra çıktığı zaman bakacağız ne olmuşlar, e, ne kadar seviyede çıkmışlar vesaire. Bütün gün elektriğimiz yoktu çünkü burada şeyde sokakların, yani evlerin önündeki elektrik direklerindeki kabloları değiştiriyorlar. Elektrik direklerinin yerlerini, bazılarını işte direkleri falan yeniliyorlar. Mesaj atmışlar aslında ama dedeme gitmiş. Dedem de tabii ki mesajlarını okumadığı için bize söylememişler. Haberleri yokmuş yani. Teyzemler yazlığa gittiler. Oradan işte elektrikler gidince baktılar ve <laughs> öğrendik. Yoksa benim ne planlarım vardı bugün için ama neyse, sağlık olsun diyeyim. Şimdi yapacağız. Sabah da erken kalkıp bahçeyi sularız birlikte. Bugün arkadaşıma gittim. Birlikte çok güzel bir gün geçirdik. Çok uzun zamandır görüşmüyormuşuz. Yani üniversite arkadaşım Melek'le görüştüm bu arada. Yani üniversitedeyken çok rahat görüşüyorduk. Hatta çocuklardan önce de çok rahat görüşüyorduk. Çünkü işte uyku saati yoktu. Akşam geç bir saatte gidebiliyorduk. Onlar gelebiliyorlardı bize vesaire. Ama evlendikten sonra ve çocuk olduktan sonra özellikle öyle olmuyormuş. E, maalesef onların uyku saatlerini falan düşünmek zorundayız görüşebilmek için. Bu şekilde e, dokuz on ay falan olmuş biz görüşmeyeli, öyle söyleyebilirim. Oldukça uzun bir süre olmuş yani. Bayağı bir hasret gidermiş olduk. Bol bol sohbet, muhabbet. Bir de Badiş anneanneye gitti. Dün akşam bir tane sünnet düğününe katıldık bu arada.
Ondan başlayacaktım aslında, bak söylemedim size. Ee, burada izlemiş olmanız gerekiyor. Yani görüp görebileceğim en güzel sünnet düğünüydü arkadaşlar. Yani çocuğun sünnet olması için çok küçük bir şey vardı, yani çok küçük bir detay vardı. Çocuklar için o kadar güzel oyun alanları hazırlamışlar ki işte şişme oyun alanları, Angry Birds oyunu. Ben oturduğum yerden çektim, o oyunlar vesaire pek görünmedi sanırım. Zaten tam da zamanda çekmişim çünkü daha sonra hemen ortadaki oyun bitti. Çocukları oyun alanına aldılar. Ortada bir oyun kurmuş e, organizasyon ekibi diyeyim. Orada çocuklara öncelikle işte bir giriş yapmışlar, eğlendirdiler. Daha sonra e, tam takı başlayacağı zaman da dediler ki hadi çocuklar oyun alanına, takı başlıyor. Çocuklar oyun alanına geçtiler. İşte orada pamuk şeker, e, patlamış mısır, ondan sonra işte o şişme oyun alanı, ondan sonra Angry Birds oyunu, yarış arabaları, zıp zıp, yani çocukları eğlendirebilecek neredeyse her şey vardı. Dediğim gibi tam bir sünnet düğünüydü yani. Hani ben de yapsam bu şekilde yapmak isterdim, öyle söyleyeyim. Ee, daha sonra düğün yemekliydi bu arada. Atapark biliyor musunuz, Avcılar'da e, düğünü olanlar da vardı. Hatta iş arkadaşımın da düğünü orada olmuştu. Atapark'taydı düğün. Onun farklı farklı şeyleri varmış mesela. Arkadaşımın düğünü farklı bir yerde olmuştu. Ee, bu düğün köy bahçedeydi. Reklam değil. Yani söylediğim için ismini tabii söylemem gerekiyor sanırım. Gerçekten organizasyon şahaneydi. Hele o arabalara var ya, bayıldım bayıldım. Dansöz, dansözden daha güzel oynadılar. Yani çok iyiydi gerçekten. Çok eğlendik. Ve başından sonuna kadar dedim ki keşke dedim kızım da burada olsaydı. Yani e, Bade çok eğlenirdi gerçekten. En sevdiği şey zaten böyle işte top havuzları, oyun alanları filan. Öyle yani. Oradan da e, evimize uğradık. Üzücü bir olayla karşılaştık. Buradan söylesem mi bilmiyorum. Gerçi ChatGPT'ye sordum. Pek hoş anlamlar yüklemedi ama ben o anlamını değil, tamamen işte içeri girdi, kendi kendine nefessiz kaldı falan şeklinde e, inanmak, düşünmek istiyorum. Böyle. Daha sonra bugün başka ne yaptım? Bugün işte dediğim gibi arkadaşımla görüştüm. Ondan sonra şirket arabasını aldım, eve geldim. İşte saatlerimiz dokuzu geçti, hava bayağı bir kararmış. Şimdi bari şimdi bir makine çamaşırını çalıştıracağım. Ee, üç makine galiba çalışacak. Yorgan yıkayacağım. Benim bayağı bir işim var anlayacağınız arkadaşlar. Ee, alışveriş videosu olur diyordum ama alışverişten ziyade böyle sanırım toparlanma, temizlik falan olacak. Tabii bunların bir kısmını gösterebilirim, bir kısmını gösteremem. Artık ne kadar e, Sizlerle paylaşabileceksem, çünkü hızlı olmam gerekiyor. Bir yandan da işte Bade yokken diyorum bazı yapmam gereken şeyleri şöyle hızlı hızlı yapayım. Çünkü her yer her yerde çalıştığım için çok uzun sürüyor yani. Hani eve geldim saat yedi, yemek ye topla. E, insanın da hali kalmıyor açıkçası. Yani hani dinlenmek istiyorsunuz filan. O yüzden bir türlü denk gelemiyor bu temizlik toparlanma işleri. Şimdi makinemizi çalıştıralım. Ondan sonra birazcık dolabın içine girebilirim. E, duş alacağım. Onu bir yapacağım. Aa, bu nereden böyle oldu? Herhalde çamaşırları makineye atarken olmuş. Damla damla çok fena görünüyor. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar eve geldim. Şöyle şeye sabitledim sizi. E, aynanın önüne. Eve geldim ne ya? <laughs> Yoruldum artık. O kadar sıcaktı ki bugün. Fenalık geçirecektim yani bir ara. Şimdi şu saç maskesini yapacağım. beş dakika bekletip daha sonra durulayıp şampuanlamamızı söylüyormuş. Ama ben beş dakikadan biraz daha fazla bekletebilirim. Çünkü birazcık işlerim var. Şimdi şöyle süreyim saçıma güzelce. Böyle maskeler kullanmayı seviyorum bu arada. Sizler kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Ay çok güzel. Şimdi şöyle yapalım. Boya sürer gibi yapacağım bu arada ben. Şimdi bunu hızlı hızlı böyle süreyim geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sürmem beş dakikamı aldı. Şimdi birazcık beklesin, ondan sonra duşa gireceğim. Bu akşamı bu şekilde kapatırız diye düşünüyorum. Artık yarın sabah erken bir saatte uyanıp bahçemizi sularız, çiçeklerimizi sularız mis gibi. Ondan sonra da kaldığımız yerden devam ederiz zaten. yirmi dokuz Haziran teyzemin doğum günü. Zaten videonun başında size söylemiştim. Dedim ki mutlu olsun. Ona tabii dışarıdan pasta aldık ama biliyorsunuz ki evdeki ya da işte çevremdeki birçok pastayı son zamanda ben yapıyorum. Ama tabii işte toparlanma, temizlenme telaşı derken, e, maalesef ki teyzeme pasta yapamadım. Ama onun haricinde dedim ki şöyle bir krep pasta yapayım. Yine de dedim gönlü olsun. Ona göre, e, ona özel yapılmış bir şey olsun. İsmi Erengül. Erengül teyzeme gül krep pasta yapıyorum. Tarifini isterseniz aşağıya bırakabilirim. E, hem pratik hem katkısız hem kolay olan bir tarif. E, normal pasta gibi böyle önden işte kremasını yapıp bekletmenize gerek yok. Pembe olmasının sebebi, e, kullandığım malzemesi diyeyim. Pancar. Pancarı haşladım, biraz suyunu sıktım. Ama başından sonuna kadar o kadar aksilikle uğraştım ki arkadaşlar, yani başıma resmen gelmeyen kalmadı. Hatta burada görüyorsunuz tavamın kenarları yanmış. O kadar zor bir şekilde pişirdim ki size anlatamam. Unu az gelmiş, işte biraz daha un eklemem gerekti filan. Gerçekten beni epey zorlayan bir pasta oldu. Ee, sonucunu beğendim. Kapak fotoğrafını zaten görebilirsiniz. Buradan ekstra paylaşmayı pek düşünmüyorum. Ee, dediğim gibi kapak fotoğrafını da eklemiş olurum mutlaka. Lezzeti çok güzeldi. Hafifliği, şeker oranı vesaire tabii kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Ama mis gibi vanilya kokusuyla böyle resmen, e, mutfakta hmm, pankek değil de neydi? Waffle pişiriyormuş gibi oldu, öyle söyleyebilirim. Ee, bence o da mutlu olmuştur diye düşünüyorum. Umarım mutlu olmuştur çünkü gerçekten çok fazla uğraştım. Görüyorsunuz yani hani pişirdiklerim haricinde ya o kadar zorlandım ki böyle bir şey olamaz yani hani. Resmen video çekildiğini anladı krep dilimi. Her neyse, pastamızı tamamlamış olduk. Birazdan da zaten nasıl tamamladığımı göreceksiniz. Tekrar söylüyorum, evde mutlu etmek istiyorsanız annenizi, eşinizi bu tarifi deneyebilirsiniz.
Aksilik üstüne aksilik, inanamıyorum ya.
Tarifin detaylarını istiyorsanız aşağı yorumlara yazın. Oradan iletirim size.
Günler sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. En son pazar günü teyzemin doğum günü kutladık. Gerçekten çok lezzetli olmuştu pastamız. Daha sonra bütün hafta çalıştık. Şimdi cumartesi kızımı oyun evinden mezuniyete hazırlıyorum. Haftada iki gün ikişer saat oyun evine gidiyordu bebeğim. Artık oradan mezun oldu diyeyim. Öğretmeni böyle çok tatlı bir organizasyon düzenlemiş. Biz de katılmak istedik tabii ki. Birazdan göreceksiniz. Mezuniyet belgesi verecekler. Onun için de evdeki imkanlarla hazırlanalım istedik. Şöyle topuz tokaları almıştım. Topuz yaptım saçlarını ama burada muhtemelen sığmamış. Bir sonraki kısımda göreceksiniz zaten nasıl olduğunu. Çok tatlı oldu. Çok tatlı durdu. Normalde çok sıkılıyordu böyle işler yaparken. Birkaç defa da söküp tekrar yapmak zorunda kaldık ama olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Yorumlarınızla da daha farklı insanların önüne çıkabiliyorum. Bunu da lütfen unutmayın. Tekrar teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle.